Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin. Sadakallahul azim. Cemaat-ü Müslimin ihvan-ı din, Rabbimiz Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbul Felak Hazretleri cümlemiz yolunda daim eylesin. Müslüman yaşayıp son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerekten çene kapamayı Rabbim cümlemize ikram eylesin. Rabbimiz Celle ve Ala bize ayeti kerimelerini duyurtuyor. Bizlere hadisi nebeviyeden hadisi şeriflerini duyurtuyor. Rabbimiz Celle ve Ala kulak verip hisseler almayı nasip eylesin. Evet, arka taraftan daha ses gelmemesi lazım. Tamam, o isimler alındı. Onların artık yatacak yeri yok. Rabbimiz Celle ve Ala bu Ramazan-ı Şerif'te kalplerimizi arındırmayı, bayram sabahına da mutmainne olarak af edilmiş şekilde çıkmayı cümlemize ikram eylesin. Bayram sabahına şu pişmanlıktan çıkmayı bizleri muhafaza eylesin. Yani ah şu teravih namazında kılsaydım, ah şu gece namazına kalktık da kılamadık, oyalandım, telefona baktım, ah şu gece kalkmıştım da Kur'an-ı Kerim okuyacaktım, okuyamadım demekten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Çünkü bu Ramazan-ı Şerif, bu ay müminlere kurtarma ayı, müminlerin avantajlı ayı. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederken şu şekilde dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Recep-i Şerif'i ve Şaban-ı Şerif'e çalışıp hakkımızda hayırlı eyle ama sadece bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır ya Rabbi. Neden sadece Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diyor? Çünkü bir kimse Ramazan-ı Şerif'e girmekle birlikte oruç da tutarak, sahuruna da kalkarak niyet etse her sabahına günahları affedilmiş bir şekilde kalkar.
Tabi Taftazani gibi büyük zatlar bu kişinin ehli kıble olmasını buyurmuşlar. Ehli kıble ne demek? Beş vakit namazında olacak bu kimse. Yani toplumumuzda şöyle bir istisnalar var. Rabbim onlara da hidayetler nasip eylesin. Adam sadece oruç tutuyor. Teravih yok. Mukabele yok. Kur'an-ı Kerim bilmek yok. Beş vakit namaz yok. Oruç tutmasının tek sebebi de nedir diyor ulemalar? Örfidir. Annesi babası tutmuş, nenesi dedesi tutmuş her sene veyahut da çalıştığı iş yerindeki herkes tuttuğu için kendisi de tutuyor. Aynı şu şekilde kurban da bu, bu zamanlarda örfi hale geldi. Mesela kurban bayramında zengine kurban kesmek vacipken adam mesela zengin değil veyahut da zenginse onun şuurunda değil, ne yapıyor? Ben diyor kurbanımı keseceğim diyor. Tavuk bile olsa keseceğim diyor. Kan akıtacağım diyor. Bu da ne olmuştur? Örfi olmuştur. En azından bir müminin, bir müminatın otuz iki farzı bilmesi lazım. Ben dinde ne yapmam lazım? Ne vacip, ne helal, ne haram, ne sünnet, ne mikra, mekruh, ne mubah, hepsini bilmesi onun üzerine nedir? Farzdır. Rabbimiz Celle ve Ala bizleri öğrenmeye hırslı eylesin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce ne buyurmuş biliyor musunuz? Utlubul ilme bissin. İlim Çin'de de olsa talep edin. Bak, Çin demek ki o zaman var. İlim Çin'de de olsa ne yapacaksın? Talep edeceksin. Cennette sekiz kapı var. Sekiz kapısından bir tanesi de ilim kapısı. Bir kapısı reyhan, oruç kapısı. Bir kapısı zekat kapısı, hac kapısı. Bir de kapı var hac. Adam sürekli hacca gidiyor. Bir de var umre. Ya hocam sürekli de hacca gidiyorlar. Paralarını çarçur ediyorlar. Sürekli umreye gidiyorlar. Ne bileyim fakire yetime yardım etse olmaz mı? Ben sana Peygamberimizin bir hadis-i şerifini söyleyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim diyor umrete vel hacce edvamuha, kim umreye ve hacca devam ederse diyor mutlaka rızkı bollaşacak. Hadis-i şerif sahih. Bir kimse umreye gitsin, umrede diyelim ki elli bin lira altmış bin lira harcasın. Ama canı yanmayarak, ulan bu da gitti be, burada git buna da harcadım demeyerek bir kimse umreye veyahut da hacca gitsin, mutlaka Mevla yerine iki kat koyacak. Ummadığı yerden para gelecek. Hac şu an olmuş, tabii şu an çok yüksek miktarlarda konuşuyorlar ama belki iki kişi gitsen beş yüz elli altı yüz milyardan bahsediyorlar hac için. Hacca şu an gitsen ama gideceksin Allah rızası niyetiyle Mevla sana iki katını verecek. Ama hocam benim elime para geçmedi. İlla para olarak değil ki bu rızık. Rızık bazen nedir? Rızık bazen sağlıktır. Sonra belki dermansız bir hastalık gelecekti. Mevla ondan seni korudu. Rızık bazen nedir biliyor musunuz? Rızık bazen hayırlı evlattır. O da bir rızık. Hayırlı evlat. Hayırlı kız çocuğu.
Rızık bazen hayırlı eştir, eş. Hayırlı eş. Evini koruyor, namusunu koruyor. Rızık bazen de ne olabilir? İlim olabilir, ilim. Bazen ilim. Bazen konuşma, bazen çok iyi duyma kabiliyeti bir rızık. Görme kabiliyeti bir rızıktır. Değil mi? Sahabe efendilerimizden nice amalar vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i göremediler. Duyarlardı, ağlarlardı, koklaşırlardı. Ama hep derlerdi ki ya Resulallah şu yüzünü bir kez görseydim. Ama niye? Yine de sahabedirler mi? Sahabedirler. Niye? Peygamberimizin onları görmesi yeterli. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı bebekler vardı. Sahabelerin bebekleri. Getirirlerdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulaklarına ezan okurdu, ismini koyardı. O çocuk da nedir? Sahabedir. Çünkü niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onu görmesi yeterli. He, o çocuk belki peygamberimize yetişemedi ama mutlaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kucağına almış, belki dizine oturtturmuş, belki hurma yedirmiş, belki başını okşamış, belki de harçlık vermiş. Bilemez. Hepsi olmuş olabilir. O kişi sahabedir. Vahşi radıyallahu anh bile bugün değil mi sahabelerin en alt makamında olduğu söyleniyor. Haşa biz bunu değerlendirmekte haddimize değil ama Vahşi radıyallahu anh bugün Evliyaullah'ın en büyüğü kim diyelim? Evliyaullah'ın en büyüğü, misal ediyorum. En büyük evliyadan en üstün kimdir? Yine Vahşi radıyallahu anh'dır. Niye? Sahabe. Peygamberimizin bir kere sohbetine gelmiş. Demek ki bu sohbetler çok önemli. Sohbetler insanın imanını tavanda tutar. Hatta bazen sahabe efendilerimiz ne dermiş? Gelin hep beraber iman tazeleyelim. Bizim imanımız mı gitti? Yok. Ama sohbet edelim, zikir çekelim, Kur'an-ı Kerim okuyalım. Şimdi bugün bahsedeceğimiz sahabe efendimizde. Sırasıyla sahabe efendilerimizi anlatıyoruz. yirmi dokuz günde yirmi dokuz sahabe efendimizi anlatacağız inşallah. Rabbim hepsinin talebesi olmayı, hepsinin sofrasına oturmayı, cennette onlarla haşır neşir olmayı cümlemize ikram eylesin. Bugün Abdurrahman bin Avf Hazretleri. Abdurrahman bin Avf Hazretleri büyük sahabelerden. Kendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da ilk baş Habeşistan'a hicret ettirdi. Oradan Medine'ye geldi. Çok zengindi. Mekkelilerinin çok ileri gelen zenginlerinden birisiydi. Tüccardı. Aklı zeki, keskin zeka, ulûmu nafiye hepsi onda toplanmış. Abdurrahman bin Avf Hazretleri çok güzel sesli bir sahabe efendimiz. Çok güzel sesli.
Rabbimiz Celle ve Ala ona öyle bir tüccarlık nasip etti ki Medine'ye geldiği zaman Medine'ye hiçbir şey yok. Zenginliği terk etmiş, hiçbir şey yok. O arkadaki Mustafa abi, o talebeleri herkesin bir, ta- bir, bir tane yetişkinin yanına koyalım. Onları susturamayacağız. Hepsini alalım, bir yetişkinin yanına koyalım. Hiçbiri yanından ayrılmasın. Onların hepsi bir yetişkinin yanında dursun. Teravih namazında da abi size zahmet. Hepsi bir yetişkinin yanında dursun. Sakın göndermeyin. Gidecekse evine gitsin. Gidecekse. Rabbimiz Celle ve Ala buraların kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Abdurrahman bin Avf Hazretleri Medine'ye hicret etti. Ona dediler ki, bak sahabelerin şuuruna bak. Sahabelerin zihniyetine bak. Dediler ki falanca tarlam var. Tarlanın yarısı senin olsun. Yok dedi. Kabul etmiyorum. Ensarlar, muhacirler. Şimdi Abdurrahman bin Avf Hazretleri muhacir. Ensarlar diyor ki tarlamın bir tanesi senin olsun. Yok. Ağacımın bir tanesi senin olsun, hurma ağacımın. Yok, istemiyorum. Bana bir ip yat, ip lazım, ip. İpi ne yapacaksın? Ben dedi hammallık yapacağım dedi. Hammallık. Hammallığa başladı. Üç gün içerisinde Abdurrahman bin Avf Hazretleri keskin bir tüccar olduğu için üç gün içerisinde ne yaptı? Evlenecek kadar para biriktirdi. Üç gün içerisinde. Öyle bir sahabe. Sonra geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah işte evlenecek kadar bir miktarım oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevindi bunun gayretli olmasına. Ona dedi ki Rabbim senin cebini bereketlendirsin, rızkını bereketlendirsin dedikten sonra ne oldu? Medine pazarında sözü geçen kişilerden oldu. Halbuki Medine pazarındaki sözü geçen kişiler kimdi? Yahudilerdi. Yahudiler bundan artık korkmaya başladılar. Ya bu nasıl bir adamdır? Geldi de Mekke'den böyle buraya bizi artık böyle geri safa attı. Kendisi ön tarafa geçti. Nasıl olur? İşte bu neden oluyor? Abdurrahman bin Avf Hazretleri'nin tek bir sebebi var. Siyer alimleri bunu söylüyor. O da nedir biliyor musunuz? Kazandığı maldan çokça infak etmek. Çokça sadaka vermek. Zekatını fazladan vermek. Bak zekatını fazladan veriyor. Mesela ne oldu? Tebük seferinde bir tanesini anlatayım. Tebük seferinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ganimet için sahabelerden para istedi. Evde dört yüz dinarı var. dört yüz dinarı var. O zamanki iyi bir para. Belki bu zamana belki vursam belki dört yüz bin T L gibi bir şey. dört yüz dinarını getirdi. iki yüz dinarını ailesine bıraktı. iki yüz dinarını getirdi hemen Tebük seferine. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bereketli dualar edince dedi ki ya Resulallah dedi. Ben dedi o iki yüz dinarı da getireceğim. Dedi olmaz dedi. Bu iki yüz dinarına da Allah bereket versin. Evdekine de, de dediği an bir baktı ki Abdurrahman bin Avf dayanamadı. Yine onu da getirdi.
Evdekiler dedi, onlara ne yeter dedi. Onlara ben dedi bir vasiyet etmişim. Ne? Vakıa suresi. Vakıa suresinin değerini bilir misiniz? Bir kimse Vakıa suresi okumaya devam etse diyor mutlaka o kişi zengin olacak. Bak mutlaka diyorum bak. Mutlaka. Mutlaka Mevla ummadığı bir yerden rızık verecek. Bunun bir tek bir misalini ben size vereyim. Kendi başıma gelen bir olay. Askerdeyim. O zaman bizim alay komutanı biraz böyle Allah tanımayan birisi, gayrimüslim diyelim. Beni çağırttırdı. Dedi ki sen dedi galiba İstanbul'da dedi bir şeyler biliyor musun? İmamlık, müezzinlik falan. Evet dedim komutanım. Sen dedi bizim dedi bir mescit var. Geç de oraya dedi bazı komut, komutanlarına namaz kıldırsın. Sonra ben namaz kıldırmaya başladım. İşte ne bileyim orada bayağı bir canlanmalar oldu. Bazı askerleri Kur'an'a geçirdik. Bazı ateistlerle orada cedelleştik. Çoğunu ikna ettik elhamdülillah. Ama ne oldu en sonunda? Baktım yani artık para da yetişmiyor. Ya dedim biz dedim niye bildiğimizle amel etmiyoruz dedim. Bir Vakıa suresine başlayayım dedim burada ya. Hani en azından vaktim oluyor. Vakıa suresine başladım. Yedinci gün bak. Yedinci gün. Ya sana orada kim para getirecek ya? Bir tane komutan geldi. Assubay. Dedik selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya dedi benim dedi bir zekatım var. Direkt böyle. Başladı konu, ben dedim tamam. Keramet. Al sana mucize. Başlayınca dedim tamam bak al geldi. Bir de kuşluk namazı. Kuşluk namazı kılan adamın rızkı bollaşır. Çünkü Mahmud Efendi Hazretlerimiz şu Mahmud kuşluk namazı kılmayacağına diyor bütün bedeni kıyma makinesinden geçse daha iyi diyor. Kıyma makinesi. Kuşluk namazının o kadar önemi var. Bütün nafile namazların o kadar önemi var. Efendi Hazretlerimiz Yavuz Selim kürsüsünden bunları defaatlerce söylemiş. Zaten onun sayesinde müçtehit olmasının sebebi de o. Onun sayesinde bu ümmet nafile namazlarda uyanmaya başladı. Aa evvabin varmış, kuşluk varmış, işrak varmış, işte teheccüd varmış. Ondan sonra ne bileyim bekayı iman namazı varmış. Bekai iman. Ondan sonra ne var? Kabir nur namazı var. Yatmadan önce teravih namazını kıldık ya şimdi. Teravih namazını kıldıktan sonra ister burada kılın. Ben hocam evde kılamıyorum. Çoluk çocuk çok, misafir var, kalabalık olmuyor. O zaman burada kıl. Oturarak iki rekat kabir nur namazı kılınıyor. Peki hocam neden kılınıyor? Kabrinin aydın olmasını istiyorsan, nurlu olmasını istiyorsan, ferah olmasını istiyorsan bu namazı terk etme derim. Bu namazların çok büyük önemi var. O yüzden Allah'ımız Celle ve Ala bunları bize duyurtuyor. Amel etmeyi nasip eylesin. Abdurrahman bin Avf Hazretleri. Ondan bahsediyoruz ya. Kendisi Tebük seferinde bütün malını verdi.
Ve şu an biz Umre'ye gittiğimiz zaman da orada bir kardeşimizle konuştuk. Dedi ki şu gördüğünüz oteller var ya dedi, oteller. Bu otellerin hepsini dedi Abdurrahman bin Avf'ın soyundan gelen torunları infak etti. O zamana kadar gelmiş ya. O zamana kadar daha ne malları var diyor bak. Zenginliğe bak. Mevla verdikçe vermiş. Ya Rabbi bu şekilde kul olmayı becerebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Rabbim bizlere vermiş olduğu rızıktan infak edebilmeyi cümlemize ikram eylesin. Verdikçe Mevla geri gönderiyor. Niye? Çünkü kimin hazinesinden veriyorsun? Rabbimizin hazinesinden veriyorsun. Fazla verirsen Mevla sana fazla verir. Yarış var. Kim yenebilir bu yarışta seni? Tabii ki de Mevlamız Celle ve Ala. Tabii ki de sen yenebilir misin? Sen verdikçe o veriyor. Sen verdikçe o veriyor. Bizim Mahmut Efendi Hazretlerimizin kurslarını idare eden bir zengin vardı. Sivaslı bir abimiz. Celal Özen. Belki duymuşsunuzdur. Yani Celal Bey derler. Ee, Özen İnşaat'ın falan o zaman Celal Bey derler. Bu kişinin babası Zekeriya abi. Efendi Hazretlerimize geliyor. Efendi Hazretleri diyor şu benim zekatımdır şöyle bir. Efendi Hazretleri hiç ona bakmıyor. Sen diyor direkt sohbetlere gel. O da diyor ki ulan diyor Fethullah Gülen'in cemaatine gittim diyor, benim cebime baktılar. Oraya gittim B cemaatine, benim cebime baktılar. Bu zatın cemaatine geldim, bu benim kalbime baktı diyor. Ben diyor buna vermez miyim diyor. Ben verdim diyor, Mevla verdi. Ben verdim, Mevla verdi. En son diyor Mevla kazandı diyor ya. En son Mevla kazandı. Ve hala şu an belki de dört yüz beş yüz, şurada da bayağı kız kursları var. Bine yakın talebeye tek başlarına okutuyorlar. Bin. Hiçbir şekilde hayırsever kabul etmiyorlar. Çorbada tuz bile istemiyoruz diyorlar. Tek başlarına. Mevla verdikçe vermiş. Sen verdikçe Mevla da verir. O yüzden özellikle bu ayda Rabbimiz Celle ve Ala adeta ne yapıyor? İşaretliyor. Bir kimsenin ihtiyacını gidermek, bir kimsenin sıkıntısını gidermek, izale eylemek bu ayda çok büyük fazilet. Bir kimseyi güldürmek, özellikle yetim arayın. Bu ayda çok yetim arayın. Yetimleri doyurmaya, yetimleri yedirmeye, özellikle bu ayda bir iftar vermeye çok meyilli olun. İftar vermeye. Yedirmeye çalışın. Çok büyük sevapları var. Hatta bir rivayette görmüştüm tefsirde, cehennemden azat var. Sadece bir kişiyi iftar vermek. Bir kişiyi çağırdın Allah rızası için, yedirdin, içirdin, karnını tok eyledin, cehennemden azat. Rabbim nasip eylesin. Rabbim cehenneme girmekten cümlemizi muhafaza eylesin. İsmi kolay değil mi? Cehennemin ismi kolay. Halbuki ne var biliyor musun? Ebedi var. Allah muhafaza eylesin. Bir de cennete geçelim. O da ismi kolay ama Cennette de ebedi kalmak var. Rabbim nasip eylesin. Ya Rabbi bu cemaat senin kulların buralara geliyorlar, seni seviyorlar. Görmeden Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorlar. Ya Rabbi bunun hürmetine ya Rabbi, bizlere ya Rabbi cenneti ikram eyle, cemalini ikram eyle ya Rabbi. Lütfen keremen. En azından şu ayda şu duayı yapmamız lazım. Çok güzel bir dua. Ya Rabbi rızanı almadan ruhumuzu alma ya Rabbi. Şu duayı yapalım. Bak, rızanı almadan ruhumuzu alma ya Rabbi. En azından ne olur biliyor musun? Az bir şey yaramazlıklarımız bile olsa kullukta yaramazlıklar olabilir. Gevşedin, kalktın, şöyle oldu, böyle oldu. En azından şu duan kabul olursa rızasını alırsın. Rızasını alırsın, öyle gidersin. Bu dua bizim düsturumuz olsun. Ya Rabbi becerttir ya Rabbi. Şimdi Abdurrahman bin Avf Hazretlerinden bahsederken onun iftar sofrasına değinmeden de geçemeyeceğim. Mübarek bir gün iftar sofrasına oturmuş, çeşit çeşit tabaklar önüne gelmiş. Aynı Ebubekir Sıddık radıyallahu anh gibi tabaklara baktı baktı, ağlamaya başladı. Abdurrahman bin Avf Hazretleri ağlayınca dedi ki, dediler niye ağlıyorsun? Dedi aklıma dedi Musab bin Ümeyr geldi dedi. Uhud şehidi. Kolları kesilmişti, burunu kesilmişti, ayaklarını kesmişlerdi. O zaman dedi bir ona bir kefen parçası bile bulamamıştık dedi. Kafasını örtüyorduk, ayağı açık kalıyordu. Ayağını örtüyorduk, kafası açık kalıyordu. O zamanki yokluktan bu zamana geldik dedi. Acaba dedi şu dünya hayatında Rabbimiz Celle ve Ala ecrimizi dünyada mı verecek dedi. Ağlamaya başladım dedi. O yüzden Müslümanlar şu Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok büyük uyarısıdır. Eskiden sahabe efendilerimiz, tabi'in efendilerimiz bir sadaka verdiği zaman, bir infak verdiği zaman Allah razı olsun demeden kaçarlarmış kişinin. Niye? Bir kişinin Allah razı olsun demesini beklemek, teşekkür ederimi beklemek o vermiş olduğun hayrın dünyadaki ecridir. Ahirette bitti. Daha yok. O yüzden ne diyorlar? Sağ elin verdiğini sol elin bilmeyecek. Bak bu bir rivayettir. Ama bu çok bir hassas rivayet. İmam-ı Rabbani Hazretleri hiçbir zaman diyor vermiş olduğum sadakadan Allah razı olsun beklemedim diyor. Teşekkür beklemedim. Niye? Diyor ecri diyor ahirete kalsın. Bu sefer adam ne yapıyor? Lan yardım ettik diyor, adam bize bir teşekkür etmedi ya. O kadar diyor düğününde uğraştım. Gelin arabası şoförlüğünü yaptım. Ulan evine eş- eşyalar aldık. Şunu yaptık, bunu yaptık. Bir teşekkür. Lan bırak ahirete kalsın, ecir ahirete kalsın ya. Niye istiyorsun?
Allah bilmiyor mu? Değil mi? Ya Rabbi bizi bu şuurda eyle ya Rabbi. O yüzden Mahmud Efendi Hazretlerimiz bir talebeye bir çikolata vermiş. Hep anlatırlardı böyle. Çikolatayı vermiş. Demiş Allah razı olsun diyeceksin değil mi? Sakın ha deme demiş. Bırak demiş, ahirete kalsın ecri. Ya bırak ecir ahirete. Olmaz Efendi Hazretleri. O zaman elinizi öpeyim. Tamam demiş. Ele müsaade var. Ya elhamdülillah. Ya Rabbi o zatların şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Onlarla hemhal olabilmek nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.